Güreşçi ikizler şampiyonluklara birlikte uzanmak için çalışıyor. Tekirdağ'da yaşayan güreşçi ikiz kardeşler Meliha ve Melisa Kobal, yeni şampiyonluklara birlikte uzanmak için çalışmalarını sürdürüyor.
5 sene önce jimnastik diye geldim ama güreş olarak devam ediyorum. Önce jimnastikle başladım, daha sonra sevdim, devam ettirdim. 13 yaşında ilk Türkiye Şampiyonası'na çıktım. Orada bir üçüncülük kazandım. Daha sonra devam ettim. Bu sene de Türkiye üçüncüsü oldum. Balkan'a gitmeye hak kazandım. U17 Balkan Şampiyonası'nda da 73 kilogramda Balkan üçüncüsü oldum. Kardeşimle gittiğim turnuvalar benim için çok değerli oluyor. Onunla geçirdiğimiz bu zaman benim için çok kıymetli oluyor. O yüzden mutluyum. Benim için çok artıları var çünkü bana destek çıkması, bana yardımcı olması benim için çok kıymetli.
Özellikle kardeşlerimin olması benim için bayağı bir motive ediyor. Beraber başladık. U13'te ilk 54 kilogramda güreştim. O zaman derece yapamadım yani. Çok. O yüzden böyle moralim falan gitmişti. Ondan sonra okullar arasında falan derece yaptım. En sonunda U17 Türkiye Güreş Şampiyonası'nda 5. oldum. Balkan'a gittim ve Balkan'da yapılan maçta da Balkan ikincisi oldum.